Muğla Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Muğla Odalar standında yer alan Milas Ticaret ve Sanayi Odası 4 ila 6 Mart 2025 tarihleri arasında gerçekleşen ITB Berlin 2025 Uluslararası Turizm Fuarı'nda Milas'ın zengin kültürel mirasını, doğal güzelliklerini ve turizm potansiyelini dünyaya tanıtıyor. Fuara Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke ve MİTSO Başkanı Reşit Özer katılım sağlayarak Milas'ı uluslararası ziyaretçilere tanıtıyor. ITB Berlin 2025 dünyanın en prestijli turizm fuarlarından biri olarak bilinirken Milas'ın tarihi yapıları, doğal güzellikleri, gastronomisi ve kültürel zenginlikleri geniş kitlelere tanıtılıyor. Fuar süresince turizm profesyonelleriyle bir araya gelen Milas heyeti, bölgenin turizm yatırım fırsatları ve destinasyon avantajlarını tanıtarak uluslararası turizm pazarında daha güçlü bir yer edinmeyi hedefliyor.